Dur dur dur. Şuradan arabayı çiziyor. Gel. Şşş, tut. Bekle. Araba çarpar. Şu tarafa götürelim. Merhaba arkadaşlar. Şşş, hayır. Hayır. Şşş. Şöyle şey. Hayır. Ulan Reyna ortalık birbirine kattı Reyna. Şşş. Reyna ne yapıyorsun? Reyna çok sert oynuyor. Reyna'nın oyunu böyle. Şşş. Lan dur, Asya neye uğradığını şaşırdı o. Reyna. Hayır kızım. Toma da bebek, bak bak hareketlerinden belli ediyor. Toma daha küçük ya. Daha ufak. Manyak. Asya koş. Toma, Reyna birbirini çok sevdi. Aferin size. Asya, manyak Asya.
Gel gidiyoruz. Bunlar bir kere dövüşecek mi? Şimdi değil. Bu ikisini niye tutuyorum? İkisi de erkek, ikisi de basın. Geçen seferki taktik. Şimdi açsam Alfa direkt Toma'ya çökecek. İkisini ben tuttuğum için Şşş, Alfa. Hayır. Reyna buraya gel. Dur. Ee, Muhammed Toma'yı açabilirsin. Şey, Toma'nın şeyini alabilirsin. Hayır, hayır Reyna.
Toma gel. Toma, Toma, Toma.
Toma'yı al.
Gel, gel oğlum. Tamam. Asya'ya diş attı.
Halatını tutsana Mehmet abi.
Gel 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 buraya gel. Reyna gel. Reyna gel kızım. Asya gel. Asya gel kızım. Asya gel. Tamam. Reyna bekle. Abo. Keşke Asya'yı koysaydık, diğerlerini alsaydık.
Asya'yı da. Asya nerede?
Asya burada.
Toma.
Gel. Gel Toma gel. Toma gel.
Alfa sıkıntı yaratıyor ya. Alfa Toma'ya şey yapıyor.
Alfa'yı götürelim içeri.
Bak şu ikisi bir ekip, şu ikisi bir ekip. Gel Alfa gel oğlum. Gel gidiyoruz. Bekle yavaş.
Ben bir tık önden gideyim.
Reyna niye açık? Reyna çok güzel. Onu rahat açabiliyorum. Alfa gel.
İkisi birden güç gösterisi yapıyor abi.
Ya zaten ben gidiyorum, o beni gezdiriyor. İyi ayı, vallahi ayı. Ya bak bak bak. Maşallah sana ya.
Asya gel. Oraya tak.
Asya. Gel oğlum. Asya koş.
Bu çok sinsi. Vallahi çok sinsi. Arkanda arkanı döndün ya direkt duruyor orada.
Herkes diyor ha.
Bekliyor.
Çok acayip sinsi o.
Kim o? Orada ne var?
Burada şurada bir mola verek mi?
Tabii.
Asya var hep yanıma geliyor artık.
Asya gel. Asya sen gel babanın yanına gel.
Tamam. Gel buraya. Tamam. Alfa çok uyanık ya.
Hmm.
Sinsi sinsi.
Vallahi çok uyanık.
Ya şimdi köpeklerde şöyle bir durum var. Bunları ben fazla birbirlerine göstermedim. O yüzden hep şşş, bir kere ezmek istiyor.
Gel bu tarafa.
Bir kere şey yapmak istiyorlar. Ondan sonra çünkü sürü olmaları lazım. Gel yanıma hadi. Şol eşek sen niye rahat durmuyorsun? Küçücük götüyle. Oh. Sıcak ya.
Sıcak oldu ya. Bu tarafa.
Alfa gel.
Bu tarafa.
Aferin. <laughs> Sözünü.
Reyna.
Alfa gel oğlum sakın.
Asya kaçıyor ben ya.
Asya gel kızım. Asya gel. Asya gel kızım buraya gel.
Gel buraya Asya gel.
Onu tutabilseydim bağlayacağım da.
Şimdi Asya gel gel sana.
Hmm. <clears throat> Gel gidiyoruz Reyna. Toma gel. Reyna gel. Al, Alfa. Buraya gel.
Tepeye mi çıkalım?
Gel gel şöyle bir çıkak hele ne var.
Tamam.
Asya gel kızım buradayız. Asya.
Zeyna gel. Zeyna.
Diyorum.
Reyna. Toma. Asya.
Gel. Gel tamam gel.
Toma buraya gel.
Asya şu tarafa gidiyor.
Asya. Gel kızım. Reyna gel. Hayır.
Gidebilecek bir şey var mı?
Yok.
Tamam şimdi bayağı bir dolanıyorum. Tamam. Gel oğlum. Gel.
Asya buraya gel.
Gel tamam. Asya gel. Gel tamam.
Toma gel gidiyoruz oğlum.
Tamam gel.
Alfa gel. Alfa'ya bak pusuyor pusuyor ya.
Abi diyorum ya. <laughs> Sen arkanı dönünce arkamdan tutuyor direkt.
Asya gel kızım. Toma gel.
Asya'yı da.
Asya gel.
Bakalım mı?
Sen onu istersen sen Muhammed şey. Evet. Şu an Alfa, Reyna, Toma, Asya dörtlüsünü açtık. Ufak tefek sürtüşmeler çıktı ama sorun olmadı. Dizginledik Allah'a şükür. Toma gel. Asya arkada kaldı. Alfa. Sakın. Alfa. Alfa. Şşş. Sakın. Buraya gel. Alfa gel gidiyoruz. Toma gel. Şerefsiz. Hepsi tek tek çökecek şeye. Şşş. Alfa.
Hepsi Asya.
Alfa sakın oğlum. Sakın gel. Gidiyoruz. Şşş. Alfa.
Buraya gel. Gel gidiyoruz. Reyna. Alfa gel. Asya gel kızım. Sen yanıma gel. Şşş, buraya gel. Gel çıkıyoruz. Reyna gel kızım. Toma. Toma gel. Şimdi kendi evimizde, kendi alanımızda olsak illa dövüşürler. Şu an dışarı çıkardım ki ilgi odak birbirlerinden ayrılsın. Tamamen şu an dışarı. Dışarıya hevesliler. Alfa yoruldu. Oluyor. Alfa. Tam hiç yapmayın. Üzerine düşmeyin. Asya gel kızım. Alfa. Şşş. Alfa. Sakın. Sakın düşünme bile oğlum. Evet şu an ekibi sürüyü oluşturduk. Alfa Team iş başında. Reyna gel kızım. Evet şu an dörtlü ekip çıktık dağlara. Bekle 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 kızım. Bu arada biz buradan mı geldik?
Ya bu yoldan bu yolu takip edelim.
Bu yolu takip edelim abi. Nereye gidersek artık.
Alfa sakın oğlum. Reyna bekle. Buraya gel. Reyna. Reyna. Buraya gel kızım. Toma. Alfa gel oğlum. E sen bir tanesini Alfa'ya. Reyna. Lan biz yanlış yere geldik ha. Gençler. Buraya gel. Gel kızım. Aferin size. Ya Toma ile Asya aldı başını gidiyor. Kangalların e, genetik bir huyudur. Alan tarama yapmayı seviyorlar ve uzaktan takip yapıyorlar. Yani bayağı açılıyorlar. Uzaktan. Şimdi onlar ta şuraya gitti. Ama kurtlar ne güzel yanımdalar. Ne? He getir bir ölüm koşusu yapsınlar.
Kışkırtmayı.
Asya gel kızım.
Sen devam et. Devam sen. Bir şey yok.
Asya. Evet. Bir videonun daha sonuna geldik.
Abi Asya'nın gelişini çek abi. Asya'nın gelişi.
Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Asya gel.